Bir gün gelir kemik bulmaz olursun. Ah vah ederken pişman olursun. Hak yolunda olsan huzur bulursun. Ne olursan ol oğlum, tırşıkçı olma.
Merhaba kardeşlerim, kendi YouTube kanalınıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni taşık videosuyla karşınızdayım. Bugün gene taşıkçıların videosunu izleyeceğiz, videolarına tepki göstereceğiz.
Benim ülkemde Kürdistan diye bir bölge yok.
Ya bu Macarlar da bizim için neler çektiler ya. Vallahi. <laughs> Bu kardeşlerimiz sinirleri bozulduğu zaman hangi bayrakları yaktıklarını da bilmiyorlar. Hani Macarların bayrağını eline almış, Kürdistan bayrağı zannediyor, yakıyor, paramparça ediyor. Değişik bir şey. Allah yardımcıları olsun. Zor gerçekten. Böyle bir beyne sahip olmak kolay değildir herhalde.
Babamızdır. Saygı duymak zorundayız. Türkiye'yi yönetti, dünyayı yönetti. Canım benim.
Alış artık, alış. Öyle birisi yok.
Bir tane.
<laughs> Sanki sevgisiyle konuşuyor. Canım, manım. Bu ne ya?
Canım benim. Bir tane.
Her gün renkten renge girdiğin yeter. Ne olursan ol oğlum, tırşıkçı olma.
Burada da bir tane bilmiyorum hani Erdoğancı mı, Atatürkçü mü, İslamici mi, ne olduğu belli değil. Bir videosunda İslam hakkında konuşuyor, bir videosunda Atatürk hakkında konuşuyor.
Atatürk ne demiş bize?
Çok alıngansın be taşıkçı.
Bir ulusun asker ordusu ne kadar güçlü olursa olsun, kazandığı zafer ne kadar yüce olursa olsun, bir ulus ilim ordusuna sahip değilse, savaş meydanlarında kazandığı zafer sonu olacaktır.
Hemen alınıyorsun kendine ya. Nasıl bir tırşıkçısın? Hani Atatürk senden bahsetmemiş. Kendi halkı için, yani Türkler için konuşmuş oralarda. Sen niye direkt kendi üstüne alınıyorsun? Tırşıkçı kardeşim.
Biz bugün kendi elimizle kazandığımızı yaşıyoruz İslam ümmeti olarak. Çünkü biz Allah'ın kitabından yüz çevirdik.
Burada da bir tane devrimci. Ben devrimciyim. Ben Kürdüm.
Bu arada Atatürk'ü sevmemin şeyle bilgisi yok. Ben devrimciyim, ben Kürdüm. Ama yaptıkları anlatılmaz yani bence. Yani bunu görmüyorsanız çok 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 geri kalmışsınız. Yazık. Çok yazık.
Atatürk'ün ne yaptığını bilmiyorsanız yazık yazık. Biliyoruz Atatürk ne yaptığını.
Aslanı uykuda vurduğun yeter. Ne olursan ol oğlum, tırşıkçı olma. Tırşıkçı olma.
Bir gün gelir kemik bulmaz olursun. Ah vah ederken pişman olursun.
Bakın arkadaşlar, CHP'nin Adalet Bakanı Mehmet Esat Bozkurt ne diyor? Bak bu CHP'nin Adalet Bakanıydı. Öz Türk olmayanların Türk vatanında bir hakkı vardır. O da hizmetçi olmaktır. Köle olmaktır. Budur CHP zihniyeti. Budur CHP. Hala ne yaptığını söyleyeyim mi yani? Ben devrimciyim Kürdüm ya vallahi ya, bu TikTokçular ya bu.
Sen önüne bak.
Burada da Avrupa'da yaşayan bir insan. Avrupa'da yaşıyor. Kadın çok mutlu, havası iyi. Sosyal medyada Avrupa'da Erdoğan hakkında konuşan insanları, Kürtleri tehdit ediyor. Ah ah ev Kürdi Türşükçiyane ya. Vallahi gerçekten hayatımda gördüğüm belki TikTok'ta en güzel video. Bir tane Arap çıkıyor. Ben dilim Arap ama ben Türk'üm diyor.
Sen bakma bizim öyle Arapça konuştuğumuza. Özümüzle kökümüzle Türk bizim lan.
Hayatımda belki görebileceğim en güzel cevabı Kürt vermiş ona.
Kendini inkar edenlere karşı sakın ısrarcı olmayın. Allah'ın bahşettiği şerefi istemeyene biz şeref verecek değiliz. Allah hiç kimseyi şereften yoksun kılmasın.
Burada da gördüğünüz arkadaşımız gözlerinde Kürtlere karşı nefret akıyor. Diyor ki
Ben Türk'üm, Türklüğümle gurur duyuyorsam gayet tabii senin de Kürtlüğünle gurur duyma hakkın vardır.
eyvallah çok sağ ol, Allah razı olsun.
Fakat devlet içinde devlet isteme hakkın yoktur.
Biz devlet içinde devlet istemiyoruz zaten. İşgal altına aldığınız toprakları geri istiyoruz. Bunun için de mücadele veriyoruz sona kadar. Araplar Fransızlara karşı verdiği mücadele gibi.
Bayrağım ayrı diyorsun. Peki bir bakalım bayrağına. Bak senin profil fotoğrafına koyduğun bayrak Kuzey Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nin bayrağıdır.
Burada diyor ki bu profilinde kullandığım bayrak aslında Başur'un bayrağı. Evet, Başur şu anlık kendini kurtarabildiği için o bayrağı açık bir şekilde kullanabiliyor. O bayrak sadece Başur'un bayrağı değil, kendini Kürt olarak gören tüm Kürdistan halkının bayrağıdır. Ülkemiz tabii ki hani sizlerden kurtulduğumuz zaman o bayrak bizim de bayrağımızdır. Kürdistan'ı ilan ettiğimiz zaman zaten o bayrak da bizim ülkemizin bayrağı olacak.
Eğer Türkiye Cumhuriyeti Devleti topraklarında yaşamak istiyorsan o bayrak altında yaşayabileceğin de bir toprak var.
Yaşamak istemiyorsanız Kürdistan'a gidebilirsin. Yani Başur'a gidebilirsiniz. Kimi nereden kovuyorsun? Kimi kimin toprağından kovuyorsun? Sizler burada değilken biz vardık. Atalarımız vardı.
Dilim ayrı diyorsun. Tamam, Kürtçe diye bir dil olabilir.
Kürtçe diye bir dil olabilir. Olabilir değil. Kürtçe bir dil vardır. İstersen ya da istemezsin. Kürtçe bir dil vardır.
Fakat Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprakları içerisinde resmi dil Türkçedir. Sen Kürtçe eğitim almak istiyorum diyorsan doğuda Kürtçe eğitim alan biri batıda görev yapamaz.
Kürt öğrenimiyle doktor oldun ama Türk topraklarında doktorluk yapacaksın. O iş nasıl olacak?
Bu Kürtlerden nefret eden insanların sürekli hani bir şeyleri anlatmaya çalışıyor. Kürtçe ders niye verilmiyor? Kürtçe ana dil ders olarak niye verilmiyor? Kafasına göre anlatmaya çalışıyor. Sen doğuda doktorluk okursan sen nasıl gelip İstanbul'larda doktorluk yapacaksın Kürtçe ile? <laughs> Bakın, tam olarak bunun için biz devlet olmak istiyoruz. Sizinle yaşamak istemiyoruz. Ana dilimizi topraklarımızda öğreneceğiz. Dersini de alacağız ve kendi topraklarımızda doktorluk yapacağız. Sizin topraklarınıza ihtiyacımız yok. Lan televizyonlarda bir anne, bir baba Kürtçe konuştuğu zaman, bir çocuk Kürtçe konuştuğu zaman direkt sansürlüyorsunuz. Sanki çok kötü bir şeymiş gibi direkt sansürlüyorsunuz. O Ses Türkiye'lerde şarkı programları, tüm dillerde şarkı söyleniliyor. Kürtçe yasak. Kürtçe'ye sansür var.
Devletimiz ayrı diyorsun. Eğer kendini bu devlete ait hissetmiyorsan başta gösterdiğim devlet de senin için kapılarını açacaktır.
Hani senin için bu kadar önemliyse bir doktor, burada doktor, doğuda doktor olduğu zaman İstanbul'da nasıl doktorluk yapacak? Bu kadar önemliyse İstanbul'daki olan insan da Kürtçeyi öğrensin. Biz niye Türkçe öğrenmek için mecburuz? Sizler niye Kürtçe öğrenmek istemiyorsunuz? Ve bunun için biz devletimizi istiyoruz. Bunun için sizlerle artık yaşamak istemiyoruz.
صاح العراق نادي وينك صدام، واسفه من فعل الخاين.
Bakın arkadaşlar, Firavun'un sonu ne oldu? Saddam Hüseyin'in sonu ne oldu? Onu nerede yakaladılar? Tüm diktatörlerin sonu zaten belli. Erdoğan'ın sonu da zaten bellidir. Bu videoyu daha uzatmak istemiyorum. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kendi YouTube kanalınıza abone olmayı unutmayın. Bibînin xêr û xweşî.